<laughs> Nasıl bir açılış konuşması yapılır? Ben hiçbir şekilde hiçbir şey, hiçbir yerde bir açılış yapmadım. Yapıvereyim kız dur. İnşallah evlilik sitenizde bol bol evlenenler olur. Önemli olan biliyorsunuz ki evlilikte oluyor mu? Dur, iyi gidiyor muyum? Dur kurdele getir getir keseceğiz. <laughs> Dur yavrum dur. Hazır kaptırmışken rolüme kendimi oynayayım bir. <laughs> Açılış konuşması nedir Murat? <laughs> Makası da verin. Hayırlı olsun işte. Nasıl? İnşallah mutlu olursunuz sitenizde. Ne diyeyim? Bol bol küçük küçük oserleriniz olur inşallah. <laughs> Rüya abla ben nişanlıyım. Dur bir bakayım sana, 13 yaşında çocuk. Pek de 13 yaşındaya benzemiyorsun be. Yine böyle bir 20'lerinde falan varsın gibi sanki. Nişanlıyım, haberin var mı? Yok. Hani nişanlın nerede? Nişanlın nerede? O niye burada değil? Ya da sen niye buradasın? İkisinden biri. <laughs> Ha, evlilik sitesinde değil mi? Yani tuhaf şimdi bir durum var burada. Senden haberi yok ama sen evlilik sitelerinde geziyorsun. Vay, bu kimin eli kimin cebinde belli değil. Bu sitenin baştan belli oldu durum. <laughs> Sen bir yolla bakalım nişanlının adresini, açık adresini. Kuma da buluruz. Ha, kuma da var değil mi? Vay arkadaş. Yalnız Murat tatmin olmadı herhalde, hiç sesi çıkmıyor. Murat, sana bir açılış konuşması hazırlayacağım. Şu siteyi birazcık doldur. Tamam mı?